İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 18-19 Haziran Perşembe Cuma günlerinin iddaa tahminlerimiz ve maç analizlerinizle karşınızdayım. Mehmet ve Hakan abinin desteğiyle hazırladığımız analizlerimizde umarız güzel ve kazançlı bir hafta içi geçiririz ve hafta sonuna sermaye olarak kullanabiliriz. Bugün saat 20.45'te oynanacak maçta Türkiye Kupası yarı finalinde Alanyaspor evinde Antalyaspor'u ağırlayacak. İlk maçı deplasmanda 1-0 skorla kapatan Alanya ikinci maçta evinde bakalım neler yapacak. Rakibinin tek tesellisi ise bu kupa. Ligde herhangi bir iddiası bulunmayan Antalya hafta sonu Beşiktaş'ı evinde mağlup ederek zinde olduğunu gösterdi. Ev sahibi Alanya ise bir ihtimal ligde Avrupa kupalarına katılma hakkı kazanmak için çabalıyor. Fakat hafta sonu maalesef bu yolda Başakşehir mağlubiyetiyle pandemi dönüşü ilk yarasını aldı diyebiliriz. Ben bu maçta Alanya'nın 0-1'lik skor avantajına yatacağını sanmıyorum. Bize bolca goller izleteceklerdir. İlk yarı 1.5 üst ve maçın geneli 2.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız ise bugün İspanya'dan olacak. Deportivo Alaves evinde Real Sociedad'ı konuk edecek. Mütevazi kadrosu ile bu sezonun sürpriz takımlarından Sociedad karşısında bakalım Alaves neler yapacak. Ev sahibi düşme potasına biraz yakın ve oranın gerginliğini de hissedebiliyor. Sociedad ise o kadar riskli bir bölgede ki olsa kıpırdama durumunda şu anki Şampiyonlar Ligi potasını bırakın belki de Avrupa Ligi bileti bile alamayabilirler. İki takımda da oyunu çok etkileyecek eksikler bulunmuyor. Güzel ve aksiyonlu bir maç bekliyorum. 2.5 gol üstü ve Real Sociedad kazanır seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve bir diğer karşılaşmamız ise Cuma günden olacak. Yarın oynanacak olan karşılaşmada saat 21'de Ankaragücü evinde Başakşehir'i ağırlayacak. Bakalım güçlü Başakşehir Ankaragücü, düşmek istemeyen Ankaragücü karşısında neler yapacak? Ev sahibinin talihsizliği mi diyelim bilemiyorum ama son fikstür maçları oldukça zor. Düşme potasından kurtulmaya çalışıyorlar. Son Antep deplasmanında gayet iyi ve istikrarlı olmalarına rağmen sadece bir puan koparabildiler. Ancak biraz daha o maçta şansları yanında olsaydı galibiyet kaçınılmazdı. Başakşehir için söyleyecek pek bir şey yok. Formdalar ve liderle aynı puanda ikinci sıradalar ve hala onların da şampiyonluk şansları çok yüksek. Ankaragücü'nün savunma hattında bir kart cezalısı bulunuyor. Onun dışında başka bir eksikleri yok. Başakşehir ise tam kadro eksiksiz sahada olması bekleniyor. Ben heyecan dozu çok yüksek bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum ve bu maçta sürprizlere açığım açıkçası. 2.5 gol üstü Ankaragücü takımının 0.5 gol üstü. Ankaragücü kaleyi bulan şut 3.5 üst ve Ankaragücü takımının toplam şutu 11.5 üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Ve İngiltere Premier Ligi'nden olacak diğer tahminimiz Tottenham evinde Manchester United'ı konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 22.15'te başlayacak olan karşılaşmada Tottenham uzun bir pandemi arasından sonra evinde çok önemli bir maça çıkıyor. Manchester United pandemi dönüşü ilk ciddi 90 dakikasına Tottenham Hotspur Stadyumu zeminine ayak basarak merhaba demeye hazırlanıyor. Biraz zorlu bir maç olacağı benziyor. Puan cetveline baktığımızda da iki takım için her puanın kıymeti oldukça büyük. United'ın lig dışında Avrupa Ligi'nde serüveni devam ederken ev sahibi Şampiyonlar Ligi'ne erkenden Leipzig maçında havlu atmıştı ve şu an ciddi anlamda görünen tek hedefleri ligi en güzel sırada tamamlamak. İki takımın da oyun düzenini sarsacak çok önemli eksiği bana göre bulunmuyor. Tabii şunu da eklemeden edemeyeceğim. İngiltere Ligi daha yeni başlıyor. Yanılmalarımız haliyle olacaktır. Şimdiden kusurumuza bakmayın dostlar. İlk yarı 4.5 korner üstü ve Tottenham takımını kazanır seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve analizli tahminlerimizden sonra bir de sizler için 4 maçlık Perşembe ve Cuma gününden güzel bir kupon hazırladık. O kuponu sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya'da bugün Holstein Kiel 19.30'da evinde Dinamo Dresden'i konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.54. Portekiz'de Boavista evinde Vitória Setúbal'ı konuk edecek. 1.5 üst oranı 1.58 ve yarın oynanacak olan karşılaşmada yine Portekiz'de Famalicão evinde Braga'yı konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.77 ve yarın oynanacak diğer karşılaşmada ise Ukrayna'da Vorskla evinde Dnipro'yu konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.92. Toplam oranımız 8.26 arkadaşlar. Bu kuponumuzu da değerlendirebilirsiniz. Bahisteyiz 4 forumuna herkesi bekliyoruz. Orada günlük rollinglerimiz, çekilişlerimiz ve çeşitli ödüllerimiz oluyor ve sizler de kendi tahminlerinizi, yorumlarınızı orada yazabilirsiniz. Çok güzel ve seviyeli bir ortam söz konusu. Umarız herkes için kazançlı ve güzel bir hafta içini kapatmış oluruz hep birlikte. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.